Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Alkim Kimya analizi, analizi ile karşınızdayım. Bilançosunu hazır hale getirmiştim. E, dönem varlıklarını incelediğimiz zaman Alkim Kimya'nın e, bir artış söz konusu. Geçen yılın ilk çeyreğinde dört yüz yirmi sekiz milyonmuş. Şu anda bu rakam beş yüz kırk dört milyon. Duran varlıkları da artmış gözüküyor. yüz doksan bir milyondan e, iki yüz yetmiş iki milyona yükselmiş. Toplam varlıkları altı yüz yirmi milyondan sekiz yüz on yedi milyona yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülükleri yüz on bir milyondan iki yüz kırk yedi milyona yükselmiş ve şu an dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam uzun vadeli yükümlülükleri elli yedi milyondan altmış dört milyona yükselmiş. Toplam yükümlülükler yüz altmış sekiz milyondan üç yüz on iki milyona yükselmiş. Alkim Kimya'nın toplam öz kaynakları dört yüz elli bir milyondan beş yüz beş milyona yükselmiş ve bir artış söz konusu. Yani öz kaynaklarını arttırmış. E, geçen yılın son çeyreğine göre de biraz azalma söz konusu. Net dönem karı otuz üç milyondan kırk sekiz milyona yükselmiş. Geçen yılın ilk çeyreğine göre de net dönem karını arttırmış gözüküyor. Burada piyasa çarpanları var, e, kendi sektörüne göre. Hemen onu da inceleyelim. E, diğer kimyasal ürünler sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri altı nokta dokuzmuş. E, Alkim Kimya dört nokta dokuz ile e, sektörün altında gözüküyor. E, diğer kimyasal ürünlerde F K oranı, pardon çok affedersiniz, firma değeri bölü FAVÖK oranı on altı nokta altıymış. Alkim Kimya dokuz ile e, burada da FAVÖK bakımından, firma değeri bölü FAVÖK bakımından sektörüne göre uygun gözükmekte. E, burada F K oranı var. Diğer kimyasal ürünlerde F K oranı otuz üç nokta dörtmüş. Alkim Kimya on nokta yedi ile burada da sektörüne göre uygun gözükmekte. E, piyasa değeri bölü net satış oranı diğer kimyasal ürünlerde dört, dört nokta sıfırmış. Alkim Kimya iki nokta dokuz ile burada da e, gayet iyi bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada genel piyasa çarpanları var. Diğer kimyasal ürünlerdeki, diğer sektörlerdeki, e, sektöründeki diğer şirketle, şirketlerdeki karşılaştırmayı yapacağım. E, şimdi piyasa değeri bölü defter değeri bakımından e, Alkim e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sırada yer alıyor. E, yani piyasa değeri bölü defter değeri bakımından ortalarda yer alıyor. F K bakımından ilk sırada, ilk sırada yer alıyor. Alkim Kimya F K bakımından e, sektöründeki diğer şirketlere göre en ucuz hisse konumunda. E, hisse başına kar bakımından dördüncü sırada yer alıyor Alkim Kimya. E, firma değeri bölü FAVÖK bakımından da yine ilk sırada en ucuz şirket bakımından ilk sırada yer alıyor. E, burada iş yatırımın e, hedef fiyat ve tahmin revizyonları var. Alkim Kimya için tut tavsiyesi vermişler. <clears throat> E, hedef fiyatı, daha önceki hedef fiyatı on üç nokta yirmiymiş. Şu an bunu on bir nokta altmış beş olarak revize etmişler. Anladığım kadarıyla düşürmüşler. Ama tut tavsiyesini koruyorlar. E, ben burada çok naçizane bir şekilde Alkim Kimya'nın e, teknik analizini hazırladım. Şimdi burada bir benim gördüğüm kadarıyla E, bir düşen trendde girmiş Alkim Kimya. Yani yirmi bir nokta altmış dörtte bir dirençle karşılaşmış. Daha sonra düşen trende girmiş. Daha sonra tepki alımları gelmiş. on yedi, on yedi kırk birden bir tepki alımı gelmiş. Ama daha sonra yirmi nokta otuzdaki dirence takılmış. Tekrar düşmüş. Sonra yine on yedi elli dokuzdan bir alım gelmiş. Bir türlü şey yapamıyor. Düşen trendi kıramıyor. Yani bir tepki alımı geliyor, yukarı çıkıyor. Alçalan trendde direnç noktasına takılıyor. Tekrar düze-, düşüyor. Şu an benim gördüğüm on beş nokta otuz, on üçte bir kesişme gözüküyor. Yani bu ise şu an bu şekilde devam edip gelebilir. E, altta da alçalan trenddeki formasyonu devam ettiriyor. E, benim gördüğüm on beş nokta otuz, on üçte bir destek noktası var. on dört nokta otuzda bir destek noktası var. E, alım yapmak isteyen arkadaşlar buraları takip edebilir. E, şu on beş nokta otuz üçte bir kesişme noktası gözüküyor. Buradan bir tepki alımı gelip yukarı yönlü hareketine başlayabilir. yirmi üç nokta otuz bire doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Ama yukarı, e, yukarı kısımda on altı nokta yetmiş iki ve on sekiz nokta onda iki tane direnç noktası bulunuyor. Burayı da takip etmekte fayda var. Eğer buraları kırabilirse hacimli bir şekilde yukarı yönlü hareketini gerçekleştirebilir. Ee, burada da Ak Yatırım'ın kantitatif analizi var. Net satışları ve karı arttı diyor. Oran analizleri pozitif. Şirketin birinci çeyrek iki bin yirmi bir döneminde FAVÖK rakamları yüzde otuz beş artış göstererek elli dört nokta doksan altı milyon T L seviyesine yükselirken FAVÖK marjı yüzde yirmi sekiz nokta sıfır yedi seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri yüzde on beş azalış gösterirken finansal giderler altı yüz yetmiş altı nokta sıfır altı bin T L olarak hesaplanmıştır. F K değeri on nokta yetmiş iki ve piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise dört nokta seksen dokuz seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi oranı yüzde iki nokta doksan olmuştur. Ee, ben buraya okumanız açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Burada oran analizleri karşılaştırması var. Burayı da isterseniz inceleyebilirsiniz. Ee, burada da indikatör yorumları var. Burayı da okumanız açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Ee, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı günler dilerim.